Tekrardan merhaba diyorum merkeze. Aramızda Atakan Taşur ve Yusuf Dere var. Kendisi avukat ve Atakan Bey de BS Grup Medya Başkanısınız. Evet. Bugün internet dolandırıcılığı, internet kullanımı, aynı zamanda bu KVKK'nın hani bu kuralları veya hukuki anlamda yasalar hangi anlamda bizleri destekliyor? Hem işin biraz hukuk aşamasına bakacağız, aynı zamanda da hani sosyal medya kullanımını değerlendireceğiz. Öncelikle ben şu konudan başlamak istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyoruz sizlere de.
Ay, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi gündemimizde aslında 2023 yılı itibariyle geçmişe dönüp baktığımız zaman internet kullanımının aşırı bir şekilde yaygın olduğu aşikar ortada. Fakat e-ticaret ya da yani e-ticaret diyelim buna. Bu kullanımların çok daha yaygınlaştığı, artık hiç kimsenin aslında böyle dışarı böyle çıkıp da hani bir markete gidip bir alışveriş yapmaktan böyle hani böyle çekindiği, artık her şeyi evine istediği bir dönemdeyiz. Bunu ne şekilde değerlendiriyorsunuz Atakan Bey? Öncelikle soruyu size sorayım.
Evet.
Sonra hukuki aşamasında da Yusuf Bey söz hakkı vereceğim. O şekilde konumuza başlayalım istedim.
Şöyle söyleyeyim. E-ticaret Türkiye'de şu anda aşırı derecede popüler bir sektör haline geldi. Özellikle pandemi sürecinden sonra ülkemizde son kullanıcıların ve tüketicilerin birebir ulaşamadıkları yerlere artık e-ticaret portalları seviyesinde ulaşım sağlıyorlar. Şu anda dünyada e-ticaret sektörüne reel olarak yatırım yapmış ve daha fazla inovasyona sahip olan başta Çin, onu takip eden Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, İngiltere gibi ülkeler geliyor. 90 tane ülkenin arasından şu anda e-ticarette biz Türkiye devleti olarak 20. sıradayız. E-ticaret sektöründe aşırı derecede inovasyona sahip olan, yenilikçi olan yeni siteler ve yeni ürünler.
20. sıradayız.
20. sıradayız. Şu anda 90, şu an aşırı derecede iyi bir boyuta geldik.
Bu normal mi yoksa?
Yani tabii 20.
İyi diyorsunuz. 20. sırada olmamız iyi diyorsunuz.
sıradayız. Yani bak 90 tane ülkenin arasından 90 tane e-ticarette yaygın olan ülkeler arasından 20. sıradayız. Bu pandemiden önce daha düşük bir seviyedeydi. E-ticaret kanununun daha yenilenmesi, işte özellikle pandemi sürecinden sonra insanların ulaşamadıkları yerlerde internet ortamındaki alışverişlerin süreci, fazla tıklama oranları, fazla ürün siparişlerinin artması, şirketlerin kendi yapmış olduğu mağazacılık ve reel satışının e-ticarette de fazla olması şu an bizi 20. sıraya getirdi diyebilirim. Bu olması gereken bir alan.
Güzel bir şey o zaman.
Zaten Türkiye Cumhuriyeti'ni bizim devletimiz e-ticaretle bizim ülkemiz 1998 yılında tanışık hale geldi. Yani o süreçten bu sürece kadar bir level atlama, yavaş yavaş ilerleme süreçlerine sahip oldular.
Ben aynı zamanda e-ticaret dediniz. E-ticaret yani E-Ticaret ve İşveren Sendikası'nın ETİS diye bir kurumun Azerbaycan temsilciliğini zaten aldım ve bu süreci de e-ticaret olarak da biz yönetiyoruz. Zaten şu anda Türkiye'nin e-ticaretteki payı, fazlalık ve kar oranı 350 milyar TL'ye ulaştı. Bir ciro, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılan şu anda e-ticaret rakamı 350 milyar Türk lirası.
Güzel.
Yani tabii ki çok yüksek bir rakam. Yani nereden nereye geldiğimizin, ülkemizin ne kadar fazla geliştiğinin, ne kadar çok...
Ki evet bizler Türk milleti olarak aslında hani biraz hani korkarak bakardık belki de. Hani işte internetten başıma bir şey gelmesin, kart numaramı böyle girmeyeyim, aman işte bir şey olmasın derken artık markete gitmek ya da internetten bir şey almamak aslında problem haline geldi. Yani akbiller işte ne bileyim evde işte hani bir un bitiyor eve geliyor. İşte bir çiçek mesela böyle söylüyoruz hediye olarak gidiyor. Taksi istiyoruz kapıya geliyor.
Evet.
Yani o kadar hani yani her şey evimizden gerçekleşiyor. İşler de keza öyle. Yani pandemi döneminde aslında herkes eve kapandı, ofisler kapandı ve interneti olan, bilgisayarı olan herkes ve buna hani böyle bunu kullanan herkes aslında işini devam ettirdi. Yani mecburi bir aşamadayız aslında. İnternet artık hani bizim için mecburi bir süreçlerden birisi.
Yani hem mecburi süreç hem de insanların kolay ulaşılabilme hakkısı var. Yani sen şimdi 81 ile hakim olabilmek için doğal olarak e-ticareti kullanman gerekiyor. Bir ürün siparişi vereceksin.
Hı hı.
Mesela örnek gösteriyorum, İstanbul'dan bir ürün alacaksın. Yani bu Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da ki illerimiz buraya ulaşamıyor. Vatandaşlarımız buraya ulaşamıyor.
Evet, buraya gelmeleri gerekiyor belki de. Evet, İstanbul'dan bir şey alacak.
Doğal olarak e-ticaret üzerinden siparişlerini yapıyorlar. Ona göre alışverişlerini yapıyorlar. Zaten şu oranları da vermek istiyorum.
Lütfen.
Türkiye'de en çok e-ticaretten alışverişin yapıldığı günler %19 oranıyla pazartesi ve perşembe günleridir. %19 oranında en fazla alışveriş yapılan, e-ticarette ürün tüketilen, yani bu gıda, elektronik ürün olabilir, işte hava yolu için bilet satışı olabilir, beyaz eşya, bunların hepsinin pazartesi ve perşembe günlerinde %19'luk bir oranla fazla alışveriş tüketiliyor ülkemizde.
Fazla.
En düşük oran ise %9'da pazar günleridir. Pazar günleri çok aşırı derecede alışverişin olmadığı en düşük seviyededir. Bu bize gelen reel bir liste.
Sebebi ne acaba aslında pazar günleri
Yani şöyle, insanlar pazar günleri çok alışveriş yapmıyor.
tatil mi?
Çünkü neden? Pazar günü hem tatil hem insanlar dışarıda, bunu ayıracak bir vakitleri yok. Pazar günü kargolar kapalı. E-ticaretin bir girdisi çıktısı olmuyor kargo süreçlerinde. Doğal olarak e-ticaret sayfalarında alışveriş yaptığın zaman otomatik olarak 1 ve 3 gün iş süresinde kargoya verileceğini söylüyorlar.
Bekliyorlar onlar da galiba.
Doğal olarak bu kişiler pazar günleri çok aşırı derecede alışveriş yapmıyorlar. Dediğim gibi pazartesi ve perşembe günleri Türkiye'de en çok e-ticarette alışverişlerin yapıldığı, ürünlerin sipariş edildiği ve kargocuların çıkış olduğu bir gündür diyebilirim e-ticarette.
Aynı zamanda şunu belirteceğim. Pandemi sürecinden sonra
Hı hı.
insanların satış oranları aşırı derecede aşağı seviyede indi. Neden? Çünkü birçok işletme, birçok kurum kapandı. Sokağa çıkma yasakları oldu.
Evet.
Buna istinaden kişiler iş yapamadı ve mağazacılık sektöründe özellikle AVM'nin içerisinde olan alışveriş merkezlerindeki mağazalar dükkan kapamak zorunda kaldılar. Biliyorsunuz pandemide alışveriş merkezleri kapandı.
Tabii tabii tabii. Ya çünkü hani kiraları var.
Evet.
Müşteri gelmiyor, ödeyemiyorlar.
Evet. Sonra ne oldu? İnsanlar tabii ki sokağa çıkma yasağından dolayı etkilendikleri için bazı kişilerimiz kiralarını ödeyemedi, işletmeler kapanmak zorunda kaldı. Birebir de insanlar artık korkularından dolayı bir yere gitmediği için alışverişlerini e-ticaretten aramaya başladılar. Bu süreçteki krizi fırsata çeviren firmalar e-ticaret sektörüne girdi. Yani pandemide krizi fırsata çeviren firmalar büyüme seviyesine geldi.
Evet.
Biliyorsunuz pandemide bazı kargo şirketleri belirli bir saate kadar açık oldu. Mesela PTT Kargo veya diğer kargolar belirli bir süre belirlediler. Bu süre zarfında önemli çıkaracağın ürünleri gönderebilirim deyince kişiler artık online satışa döndü ve evinden satış yapmaya başladı.
Kargocular ama galiba o süreçte mahvoldu ya. Çünkü hani haberlerde hep onları gördük.
Evet.
Diyorlardı ki hani ne olur hani ufacık hani bir şey için böyle sipariş vermeyin diye ağlıyorlardı. Hani işte oje olabilir, başka bir şey olabilir. Hani tek bir tane ürün için hani o pandemi döneminde tabii ki hani o kargocular iş yükü çoğaldı.
Evet. Perişan. Perişan oldu.
İş yükü çoğaldı.
İş yükü çoğaldı.
Haberlerde çok yankılandı.
Dediğim gibi işte krizi fırsata çevirirken tabii ki ülkemizde bu ekonomi seviyesinde üst seviye canlandı. Şu an dediğim gibi 20. sırada olmamız bizim Türkiye ekonomisi için güzel bir sıralama. 350 milyar TL'lik bir ciro bizim için, ekonomimiz için güzel bir rakam. Daha ivme gösteriyoruz, daha fazla yükseliyoruz. E-ticarete insanlar fazla derecede yatırım yapıyor.
Hı hı.
Özellikle biz şirket olarak çok firmalara, kurumsal şirketlere kendi mağazasından daha çok inovasyon yaratarak e-ticaret sayfaları tasarlıyoruz. Yani tabii e-ticaret sayfalarını tasarlıyoruz.
Tasarımlarını da yapıyorsunuz.
İşte tekstil sektöründe, ayakkabı sektöründe, güzellik sektöründe, kozmetik sektöründe birçok firmanın e-ticaretleriyle de yükümlüyüz. Onlara katma değer sağlayarak e-ticaretlerini yönetiyoruz. Bunların anlaşmalı kargolarından tutun, işte sanal postlarından özel yazılımlarına, diğer uygulama sayfalarındaki application'larına kadar hepsini yaratıyoruz. Bana gelen insanların arasında mesela iş yaptığım müteşebbisler, mesela örnek gösteriyorum. Ben bir işletme olmak istiyorum fakat bir dükkan sahibi olmak istemiyorum. Ben online e-ticaret sayfası kurup ticaretimi genişletmek istiyorum diyen insanlar var.
Yani depo olarak hani belki evinden kullanabilir bile aslında, değil mi?
Depo olarak mesela kişi home office bir şirket kuruyor. Bulunmuş olduğu yeri bir güzergah, bir adres gösteriyor. E-ticaret sayfasına giriyor veya aşırı derecede göz önünde olup da fazla bir kira beklentisine sahip olan bir yeri tutmuyor.
Evet.
Doğal olarak standart bir depo kiralıyor.
Depo. Evet.
Burada online e-ticaret sayfasını tasarlattırarak satışlarını buradan yapıyor mesela. Çıkışlarını buradan yapıyor. Yanındaki çalıştırdığı işte e-ticaret uzmanları buradan herhangi bir tekstil, ayakkabı sektörü. Zaten hepimiz alışveriş yapıyoruz.
Evet.
Siz de biliyorsunuz internetten, sosyal medya mecralarından alışveriş yapıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki ben de kullanıyorum. Kullanıyorum tabii ki.
Herkes artık buna döndü.
Zaman tasarrufu sağlanıyor.
Benim demem o ki bizim ülkemiz daha fazla, yani bizim Ticaret Bakanlığımız daha fazla e-ticarete önem vermeli. Daha fazla teşvik, daha fazla destek vermesi gerekiyor. Şu an Türkiye'de mesela 500 bine yakın işletme ve KOBİ'ler e-ticaret sektöründe. Reel olarak yani kendi işletmeleri, mağazaları haricinde şu an e-ticaret portallarındalar. Yani bunu daha fazla teşviklememiz gerekiyor çünkü gelecek orada ve son kullanıcıya ancak bu şekilde ulaşabiliyorsun.
Gelecek orada çünkü şu anda. Gelecek orada yani bu kaçınılmaz bir gerçek.
Yani ben mesela beğendiğim bir ürünü İzmir'e almaya gitmiyorum.
Evet veya işte bir Amerika'dan alamıyoruz mesela hemen gidip.
Beğendiğim bir işte ürünü başka bir ülkeden alma şansım yok. Doğal olarak güvendiğimiz sayfalardan alışverişlerimizi yapıyoruz.
Evet.
Tabii ki birazdan o konuya da değineceğiz. Ne kadar çok güvenli sayfalardan alışveriş yapıyoruz veya neler yapmamız gerekiyor.
Evet, onları da değerlendiririz.
Buna da ileriki dakikalarda canlılık getireceğiz diyebilirim.
İlerleyen dakikalarda bakalım. Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yusuf Bey, peki şunu da öğrenmek istiyorum. Ben şimdi bir KVKK hani böyle yani kurallarımız var. Önce bir KVKK kuralları nedir onu öğrenmek istiyorum. Çünkü mesela bir müşteri hizmetlerini arıyoruz. Evet. Diyorlar ki işte KVKK'nın bir kuralları gereği işte görüşmeyi kaydediyor musunuz, onaylıyor musunuz? Onaylıyoruz. Aslında biz bunu bilmeden onaylıyoruz.
Evet.
Yani KVKK kuralları nedir? Bizler için ne ifade eder? Tüketici olarak bizim için iyi bir şey mi, iyi bir süreç mi? Bunların bilgisini alabilir miyim?
Öncelikle tüm kişisel verilerimiz kanun kapsamında, KVK kapsamında, koruma kapsamındadır. Kişisel verilerimiz bizim aynı zamanda kimliğimizdir. Çok önemlidir ve değerlidir. Çünkü kişisel verilerimize ulaşılması halinde birçok doneye, birçok veriye ulaşılması ve bunların ele geçirilmesiyle birlikte kötüye kullanılması, hatta kişinin dolandırılması söz konusu olabiliyor.
Evet, çok tehlikeli olabilir çünkü.
Bu nedenle olabildiğince kişisel verilerimizin korunması için daha çok alışveriş yaptığımız yerlere telefon numaramızı çok zorunlu olmadıkça vermemek. Çünkü telefon numaralarımıza kadar ulaşılıyor. Telefon numaralarına ilişkin datalar oluşturuluyor.
Evet.
Biliyorsunuz yakın zamanda gündeme de düştü. Birçok kişisel verilerin birçok firmaların eline geçtiği ya da bireylerin eline geçtiği, kurumların eline geçtiği konusu da gündeme geldi. Bu konularda ülkemizde buna yönelik olarak kanun kapsamında çok ciddi önlemler alındı. Bu önemli düzeyde bir suç teşkil etmektedir ama bunun yaptırımı daha da araştırılabilir. Buna ilişkin bir düzenleme getirilebilir. Bu nedenle özellikle KVK kapsamında mesela özellikle sosyal medya hesabımızın ele geçirilmesi, WhatsApp hesaplarımızın ele geçirilmesi, yine sahte hesaplar kurulması ve bunlarla birlikte buradaki kişisel verilerimizle başkalarına ya da yakınlarımıza, tanıdıklarımıza ulaşılıyor ve bu ulaşılmayla birlikte karşı taraf ikna ediliyor. Çünkü kendinize ait olan birçok veriyi dolandırıcılar sunabiliyor.
Evet.
Karşı tarafa verebiliyor ve ikna edebiliyor. Yani bu anlamda tabii ki bu kapsamda sosyal medya anlamında vatandaşların çok dikkatli olması gerekiyor. Yani sosyal medyayı kullanırken ve sahte hesaplardan ya da sosyal medyadan gelen başka hesaplardaki mesajları, evet linkler, evet.
Linkler geliyor mesela böyle sosyal medyalarda. Çok görüyoruz onları.
Ki bu bilişim çağında artık o kadar çok kolay hacklenebiliyoruz ki ve maalesef savcılıklara suç duyurusunda bulunduğu zaman savcılıklarımız bu konuda soruşturma makamı IP'yi tespit etmek, çünkü sahte IP'ler ve benzeri birçok yöntemleri var. Bilişim uzmanları çok da bu konuda evet maalesef aylarca süren soruşturma aşamalarından sonra bu kişiler ya da şüpheliler bulunamayabiliyor ya da çok geç bulunuyor.
İyi bilir. <laughs> Evet, uzmanlar.
Çünkü özellikle en son bizim karşı karşıya kaldığımız internet bankacılığı dolandırıcılığı konusu ve özellikle bankanın kurumsal telefonunu kopyalayıp bilgisayar üzerinden arama yapılıyor ve siz banka arıyor sanıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla tüm hesaplarınızı ya da işte gelen mesajı verebiliyorsunuz. Bu anlamda da çok ciddi mağduriyetler söz konusu olabiliyor. Fakat polisim, savcıyım, avukatım şeklinde aramalarla ya da bu şekilde bir dolandırılma biçimiyle nitelikli hal almak durumunda kalıyor.
Hmm.
Bu durumda da Türk Ceza Kanunu bu anlamda 3 yılla 7 yıl arasında bir ceza öngörüyor nitelikli hal, dolandırıcılığın nitelikli halinde. Gerçekten de bu bilişim çağında, hızla gelişen bilişim çağında herkesin bilişimi, interneti kullanırken çok daha dikkatli olması lazım. Ve aynı zamanda en ufak bir hesapları ele geçirildiğinde derhal savcılığa başvurması lazım delilleriyle birlikte.
Çok kolay hale geldi anladığım kadarıyla.
Tabii ki.
Çünkü işte paylaşım yapıyorlar, dekontlar paylaşıyorlar mesela. Hani son
Evet.
Evet.
zamanlarda bu çok böyle meşhur oldu. İşte hesabıma işte 100.000 lira yattı. Çok böyle teşekkür ediyorum. İşte linkini bırakıyorum arkadaşlar. Hani siz de yatırımlarınızı buradan yapabilirsiniz diye. Arkadaşımın hesabı bu mesela. Oradan geliyor. Şimdi en yakın arkadaşım bunu paylaşınca hani güven unsuru oluşabilir ve o kişiye ben de ulaşabilirim. Ulaştığım zaman sosyal medya hesaplarımı ele geçirecek. Belki ben gönüllü olarak ona para yatıracağım, gerçek zannedip. Peki ben bunu fark ettiğim an, diyelim ki dolandırıldığımı fark ettim, hesabım çalındı.
Bu Instagram'da olabilir, Facebook'ta olabilir.
Evet.
Bu hesabım çalındı diye gidip hani başvuru yaptığım an tabii ki yani yardımcı oluyorlar değil mi?
Tabii derhal soruşturma başlatılıyor bu konuda.
Hemen başlatılıyor.
Evet.
Onda hiçbir şey yok galiba sorun.
Ve bunun aciliyetini de arz ettiniz de derhal soruşturma başlatılıyor. Soruşturma makamları ilgili kişinin kimliğini, şüphelinin kimliğini tespit etmek için birçok yöntem ve araştırmada bulunuyor. Ancak gerçekten de kolay tespit edilmesi çok zor.
Zor olabilir tabii ki.
Fakat üşenmemek gerekiyor. Derhal savcılığa suç duyurusunda bulunmak lazım ve yasal bütün hakları kullanmak gerekiyor. Her ne olursa olsun. Yani çünkü bu konuda ne kadar çok şikayet olursa o kadar daha çok şüphelilerin bulunması, takip edilmesi kolay hale gelebilecek.
Araştırmalar çoğalır.
Çünkü taviz verildiği andan itibaren maalesef
Çoğalacak.
bizim özellikle sosyal medya hesaplarımız ele geçiriliyor ve ele geçirilen sosyal medya hesapları üzerinden kişinin kendini ispatlayabilmesi de çok zor. Mesela bir terör örgütünün propagandasını yapabilir sizin sosyal medya hesabınızı ele geçirdikten sonra, ki buna yönelik de zaten bir düzenleme var.
Evet.
Bu kişinin tespit edilmesi aşamasına kadar hesaba ele geçirilen kişi ciddi anlamda sıkıntılar yaşamaya başlayacak. Bu nedenle evet,
Tabii ki. Yani oradaki ben hani belki en yakın arkadaşlarım ki bu benim de hani başıma geldi. Çok yakın bir arkadaşımın Instagram hesabı çalınıyor. O kişi bana yazıyor. İşte çok hani paraya ihtiyacım var. Hani öyle birisi değil. Hani paraya ihtiyacı olup hani birisine yazacak falan. Hani olsa beni arar. Arayayım diyorum şu an böyle konuşamam. Çünkü hani konuştuğu an çünkü o olmadığını anlayacağız çünkü.
maalesef şu hele hele son bir yıldır pandemi sürecinden sonra e-ticarette demin Atakan Bey'in de bahsetti.
Yazarak para istiyorlar.
E-ticarette mesela siz telefon sipariş ediyorsunuz. Telefon yerine başka bir ürün geliyor. Ya da sahte bir telefon geliyor.
Evet, onlar da oluyor.
Ya da bir maket geliyor. Buna ilişkin de çok ciddi bir şekilde açıklar mevcut. Fakat buna ilişkin düzenlemeler de mevcut. Yani işte sonuçta hem evet nitelikli dolandırıcılığa giriyor.
En azından gönderiyorlar <laughs> aslında. O zaman peki niye gönderiyorlar madem yanlış gönderecekler?
Bu anlamda da ciddi yaptırımlarla karşı karşıya kalıyor şüpheliler. Ancak bunlara tabii ki çok daha dikkat etmek gerekiyor. Yani güvendikleri belki de
Doğru. Yerlerden alışveriş yapmaları gerekebilir belki de.
daha kurumsal,
Yani işte dediğim
Evet. Doğru. Peki yani interneti biz doğru bir kullanıyor muyuz Atakan Bey?
şöyle, Türkiye'de interneti çok fazla aşırı derecede bilinçli, doğru kullanmıyoruz. Türkiye'de yaşayan halkımız interneti bilinçli, gerçekten iyi bir tüketici olarak kullanmıyor. Yani kullanan tabii ki kişiler var. Bunları tenzih ediyorum ama genelde bilinçli, araştırarak, daha bir analiz ederek, daha bir stratejik konulara bakarak araştırmadan alışveriş yapıyorlar ve araştırmadan, güvenmeden insanlarla konuşuyorlar ve kişilerle iletişime geçiyorlar. Az önce Değerli avukatımız Yusuf Bey konudan biraz bahsetti. İnternette link gönderilmek, sosyal medyada işte arkadaşının hesabını çalıp da güven verme.
Evet, evet.
Bunlar şu anda aşırı derecede, fazla derecede yaygın.
Çoğaldı. Çok, çok.
Yani orada bir story paylaşıyor. Diyor ki işte ben bu kadarlık bir rakam kazandım. Sen de kazanmak istiyorsan benimle iletişime geç.
Evet.
Aslında biraz mantıklı düşünmek gerekiyor. Biraz stratejik kendimizi geliştirsek, daha bir inovasyona sahip olsak, daha matematiksel baksak konulara, arkadaşımız bile olsa onun o kadar rakamı paylaştığı zaman dekontunu ve senin kendi kişisel bilgilerinin kendi TC numarasını aslında story'de paylaşamayacağını düşünmen gerekiyor.
Paylaşmaz zaten. Doğru yani.
Ona göre zaten dolandırıldığını burada insanın anlaması gerekiyor. Şu an dolandırıcılık, internet dolandırıcılığında şöyle bir konu da aşırı derecede yaygın.
Nedir?
Özellikle kadın hesapları kullanıyorlar insanları mağdur edebilmek için. Bir spor hocası, işte bir pilates hocası gibi resmi bir profil, gerçekten güzel bir atılan her gün günlük postlar ve storyler, gerçekten resmi bir, evet, orijinalleştiriyorlar veya farklı bir insanın hesabını gerçekten pilatesle ilgilenen, gerçekten sporla ilgilenen kadınlarımızın hesaplarını çalarak bunu kötü amellerine kullanan birçok kişiler var.
Orijinalleştiriyorlar o zaman bu hesabı.
Seninle konuşuyor, gerçekten arkadaşmış gibi takipleşiyor, dostane konuşuyor, fikir alışverişinde bulunuyor. Günlük işte sohbet, günaydın, nasılsın, günün nasıl geçiyor? Bildiğin sanki
Zaman ayırıyor buna resmen.
yeni tanışmış olma algısını düşün. Yeni tanışıyorsun birisiyle, standart sohbet ediyorsun. Hayatın nasıl? Öyle bir politik konuşmalar var ki gerçekten dersin ki karşı taraftaki insan işte çok çok bilinçli.
Ne kadar iyi. <chuckles> Evet, çok bilinçli.
Yani gerçekten gündemle alakalı konuşuyor. Hayatın nasıl, ailen nasıl, bu şekilde konuşuyor. Ve bir karşı tarafa güven veriyor. Doğal olarak insanların zaafından, bu kadın da olabilir, erkek de olabilir. Herkesin bir şeye karşı bir muhteviyatında bir şeyi vardır.
Bir zafiyeti ve tabii ki vardır.
Yani bir zafiyeti olabilir. O anda basiretin bağlanır, konuşmak istersin.
Evet.
Doğal olarak sohbet ediyorlar.
Doğru.
Ve karşı taraf diyor ki ben pilates dersine gireceğim, müsait misin? Sen de diyorsun ki yani müsaitim veya müsait değilim. Ya diyor ki senin gibi bir dostumun diyor beni diyor görmesini çok isterim.
Evet.
Benim diyor canlı yayındaki dersimi görürsen diyor çok mutlu olurum diyor.
Hı hı.
Yani bak, konuşma ağzı bile güven verecek bir ağız.
Doğru. Kesinlikle. Çok pardon, bu konu çok daha derin. Buna reklamlardan sonra devam edelim eğer isterseniz. Kısa bir ara, ardından tekrardan buradayız.